Fransa, Afrika'dan mı itiliyor? Onlarca yıldır Fransa eski sömürgelerinde güçlü bir varlık sürdürdü. Şimdi ise bu etki azalıyor. Kapanan askeri üslerden sokaklardaki protestolara kadar yeni bir bölüm başlıyor. Yeni bir dünya düzeni şekillenirken dünya izliyor. Afrika'daki değişen dinamiklerin küresel etkileri var. Eski ittifaklar test ediliyor. Yeni ortaklıklar ortaya çıkıyor. Rusya, Çin ve Türkiye, Fransa'nın geri çekilmesiyle oluşan boşluğu doldurmak için devreye giriyor. Fransa'nın azalan etkisinin nedenlerini anlamak için tarihe bakmamız ve sömürgeciliğin mirasını incelememiz gerekiyor. Afrika genelinde duygu elle tutulur gibi bir değişim arzusu. Birçok Afrikalı, Fransa'nın sömürgeciliğin sona ermesinden sonra asla gerçekten ayrılmadığını hissediyor. Neokolonizmin kanıtı olarak süregelen ekonomik bağımlılığa ve siyasi müdahaleye işaret ediyorlar. Bu kızgınlık yıllardır kaynıyordu ve şimdi fokurduyor. Askeri olarak, birkaç Afrika ülkesi Fransız birliklerinden ayrılmalarını istedi. Ekonomik olarak, Euro'ya bağlı ve Fransa tarafından kontrol edilen bir para birimi olan CFA frangından uzaklaşmak için bir baskı var. Siyasi olarak, Afrikalı liderler Rusya, Çin ve Türkiye gibi ülkelerle yeni ortaklıklar arıyor. Bu yeni ittifaklar sadece Fransa'yı reddetmekle ilgili değil, aynı zamanda yeni fırsatlar aramakla da ilgililer. Afrika ülkeleri ortaklıklarını çeşitlendirmek ve küresel sahnede bağımsızlıklarını savunmak istiyor. Mevcut durumu anlamak için Fransa'nın Afrika ile ilişkisinin tarihine inmeliyiz. Fransa'nın sömürgeci geçmişi, günümüzdeki etkileşimlerine uzun bir gölge düşürüyor. Yüzyıllar boyunca Fransa, Afrika'nın kaynaklarını ve insanlarını sömürdü. Bağımsızlıktan sonra bile Fransa eski sömürgeleri üzerinde sıkı bir kontrol sağladı. Örneğin CFA frangı sistemi, Fransa'ya birçok Afrika ülkesinin ekonomisi üzerinde önemli bir kontrol sağladı. Bu adaletsizlik duygusu, Fransa'ya karşı kızgınlığı körlüyor ve Fransız karşıtı duygusunun gelişmesi için verimli bir zemin yaratıyor. Son yıllarda Mali, Burkina Faso ve Nijer'de dahil olmak üzere Fransızca konuşulan birkaç Afrika ülkesinde bir dizi askeri darbeye tanık olundu. Bu darbeler genellikle siyasi istikrarsızlık, ekonomik zorluklar ve sivil hükümetlerin acil sorunları ele almadaki algılanan başarısızlığı da dahil olmak üzere karmaşık bir faktör karışımıyla besleniyor. Ancak bu ayaklanmaların hepsinde ortak bir nokta var: Fransa'nın bölgedeki rolünün reddedilmesi. Çoğu durumda bu darbelerin arkasındaki askeri liderler Fransa ile bağlarını hızla kopardılar. Fransız birliklerini sınır dışı ettiler, askeri işbirliklerine son verdiler ve Rusya gibi ülkelerle yeni ortaklıklar aradılar. Bu ülkelerin geleceği belirsizliğini koruyor.
Ancak bir şey açık, eski düzen çöküyor ve Afrika tarihinde yeni bir bölüm yazılmaya başlandı. Fransa'nın etkisi azaldıkça, boşluğu doldurmak için yeni oyuncular devreye giriyor. Her biri kendi motivasyonları ve stratejileri olan Rusya, Çin ve Türkiye, Afrika'da nüfuz için yarışıyor. Bu ülkeler, Afrika'yı kaynaklar açısından zengin ve büyüyen bir nüfusa sahip, stratejik öneme sahip bir kıta olarak görüyor. Vladimir Putin liderliğindeki Rusya, küresel etkisini yeniden teyit etmek ve Batı'nın hakimiyetine meydan okumak istiyor. Kremlin ile yakın bağları olan özel bir askeri şirket olan Wagner grubunda istekli bir ortak buldu. Wagner grubu, Mali ve Orta Afrika Cumhuriyeti gibi ülkelerde insan hakları ihlalleri yapmakla ve çatışmaları körüklemekle suçlanıyor. Ancak varlığı güvenlik garantileri sağlıyor ve Rusya'nın bölgedeki yerini güçlendiriyor. Çin, Afrika'da yollardan ve demiryollarından limanlara ve enerji santrallerine kadar altyapı projelerine büyük yatırımlar yaptı. Çin'in Kuşak ve Yol girişimi, Asya, Avrupa ve Afrika'yı bir altyapı ve ticaret bağlantıları ağı aracılığıyla birbirine bağlamayı hedefliyor. Türkiye, birkaç Afrika ülkesinde büyükelçilikler açtı, ticaret anlaşmaları imzaladı ve askeri yardım sağladı. Türkiye'nin Afrika'daki artan varlığı, büyük bir bölgesel güç olma yönündeki daha geniş stratejisinin bir parçası. Fransa ise Afrika'daki değişen gerçeklere uyum sağlamakta zorlandı. Artmakta olan Fransız karşıtı duyguyla mücadele etmek için diplomasi, ekonomik yardım ve askeri müdahalelerin bir kombinasyonunu denedi. Ancak bu çabalar genellikle şüphecilikle ve dirençle karşılandı. Fransa Cumhurbaşkanı Emmanuel Macron, Afrika'ya yeni bir yaklaşım ihtiyacını kabul etti. Karşılıklı saygıya ve ortak çıkarlara dayanan, daha eşitlikçi bir ortaklık ihtiyacından bahsetti. Ancak birçok gözlemci, Fransa'nın Afrika'daki kaybedilen etkisini geri kazanma çabalarının çok az ve çok geç olduğunu düşünüyor. Fransa'nın Afrika'dan çıkarılması, geniş kapsamlı etkilere sahip karmaşık ve çok yönlü bir konu. Bu, değişen küresel güç dinamiklerinin ve Afrika ülkeleri arasında kendi yolunu çizme konusunda artan arzunun bir kanıtı. Rusya, Çin ve Türkiye gibi yeni güçlerin yükselişi, denkleme yeni bir karmaşıklık katmanı ekliyor. Afrika'nın geleceği belirsizliğini koruyor. Kıta, yoksulluk, eşitsizlik, iklim değişikliği ve siyasi istikrarsızlık gibi sayısız zorlukla karşı karşıya. Afrika ülkeleri, yeni ortaklıklar kurma ve halkları için daha adil ve müreffeh bir gelecek inşa etme şansına sahip. Afrika tarihinin bu yeni bölümü açılırken, dünya yakından izleyecek.